Part altı ticaret videosundan herkese selamlar arkadaşlar. yedi yüz kırk M ile başlıyoruz. Tabi bir de mitril var şurada köşede. Katlamaya başlayalım. Keyifli seyirler. İlk itemimiz bu T A O'dan alıyoruz arkadaşlar. Alttan bağırıyordu piyasa altı item satılır diye. Zümrüt küpe varmış. Onu alalım dedim. Şöyle kur diyelim. Ne kadardan aldığımıza bakacağız. Camda baktım en düşük sekiz won. Şöyle bakıyoruz. Artı sekiz beş efsun tamamdır. Hayırlı olsun diyelim. Devam edelim. Sevmey arkadaşımıza acil para lazımmış. Pet kitabı sandığıyla siyah çelik varmış. İkisini yetmiş M'den verecek. Tiş diyelim. Şuradan. Ticini atsın. Zaten tanıdık arkadaş. on M on M veririz. Kimse çekmesin. İtem boşa gitmesin hiç yoktan. Şöyle on M'imizi koyalım. Toplamda yetmiş M vereceğiz ikisine. Öyle anlaştık. Bende de o kadar para var yani. Başka param yok. Şöyle sonuncuya verelim. Ve hesabı kapatalım. Biz zaten pazarımızı kurmaya başlarız yavaştan. Çünkü para kalmadı. Şu zümrüt küpeye iyi para verdik. Ama satacağımıza inanıyorum yani. Hayırlı olsun diyelim. Video devam edelim. Pazarımıza an itibariyle kurmuş bulunuyoruz arkadaşlar. otuz altı M çelik. Ondan sonra pet kitap sandığı elli dokuz M'e koydum. Zümrüt küpeleri yedi dokuza koydum. Giderse mükemmel bir kar olacak. Öyle böyle değil. bir nokta sekize de bunu koyduk arkadaşlar. İnşallah satışlarımız olur. Bol bol olur diyelim. Ve video devam edelim. Evet arkadaşlar, bu kirve arkadaşımızla bu üçünü beş on anlaştık. Yaklaşık piyasa değeri altıya yakın olması lazım. Baktım camdan. Şöyle altı on, beş wonumuzu verelim pardon. Bunu yan çarda depoya koyup satılınca beş wonumuzu geri alırız. Zümrüt küpeyi aldık. Pek ticaret yapamıyoruz. O yüzden uygun kaçmıyor. Biz bunları alalım. Şöyle hayırlı olsun diyelim. Hayırlı olsun. Güzel bir ticaret yaptık. Video devam edelim. Depomuzu tazeleyelim dedim. Şu aldığımız itemler üç doksan beşten biri. bir otuz sekiz bunu. kırk üçte bunu koydum arkadaşlar. Zümrüt küpeye düştük tabii ki. yedi kırka kadar düştüm. İnşallah satılır. altı yediye almıştık. Böyle tamamımıza tıklayalım. İnşallah satış olur diyelim. Bu arada zırhla şeyi satmıştık. Dedim mi bilmiyorum, videoda hatırlamıyorum. Çünkü zümrüt küpe bayağıdır bekliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tüm simyalarımızı sattık. Bir elimizde kalan zümrüt küpe, bunu da satıyoruz ama ucuza gidiyor. Niye derseniz piyasa çok öldü bu ara yine. Kuruyorum diyeyim.
Tamam diyelim. Şimdi arkadaşlar bunu altı nokta sekizden satıyoruz. Biz altı nokta yediye almıştık. Hiç yoktan on em kar ettik. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Böyle zor gidiyor yani. Aşırı derecede. Camda da en düşük sekiz won yani. Alan yok. Piyasada kıpırdama yok yani. Biz yine şunu satalım. Hayırlı olsun diyelim arkadaşlar. Hayırlı olsun kankam diyelim. on üç won paramız olmuş arkadaşlar. Bunun beşini çıkacağız. Mecburen çıkacağız çünkü yançardan aldık. sekiz yüz yirmi paramız kalıyor. Katlamaya devam edelim. beş tanesi bir won'a bir fasulye buldum arkadaşlar. beş tane. Bunu yirmi m'e denk geldiği için yirmi beşe rahat satarız tanesini biz. Bunlardan bir yirmi yirmi beş m kar edeceğimizi düşünüyorum. En kötü tane başı üç m kar etsek biraz düştü piyasa çünkü. on beş m kar. Az değil arkadaşlar. Bunu hemen çekiyoruz. Güzel. Şuradan birkaç item daha bakacağım ben. Parayı yemeye çalışacağız. Bakalım neler alabileceğiz. Bu kankamız geldi. İtem alacağız bu kankamızdan. Şöyle bir depoyu kur diyelim. Şöyle kursun, ne alacağımıza bakalım. Fiyatına da bakalım. Hemen bakıyoruz. Depomuz kuruldu. bir buçuk K bir bakır kolye beş efsun doksan M. yüz ona rahat gideceğine inanıyorum. Hatta yüksekte gidebilir. Hayırlı olsun arkadaşımıza. Saat gecenin şöyle biri arkadaşlar. Depomuzu kurdum. Tabi fazla item yok. Şuradan da beş won gidecek zaten gençler. Onu vermedim daha. İşlerim vardı, onları hallettim. Bu arada fasulyeleri yirmi dört, yirmi üç buçuğa salladım. Bunları kaçtan almıştık? yirmiden aldık. Bunu kaçtan aldım hatırlamıyorum da yüz otuz altıya koyduk. Bunu da yüz sekize mi koyduk zaten, doksan almıştık. Böyle tamam diyelim. Piyasa biraz ölü olduğu için pek item bulamıyorum. Bulsam da satamıyorum zaten. Zümrüt küpeden belli. on M yirmi M'ine karına sattık. Fazla bir fiyata satmadık yani. Riske girelim dedik Zümrüt'te. Neredeyse zararına satacaktık yani. Piyasa böyle, durumlar böyle. Bakalım bu videoda inşallah on won'a ulaşırız. Bütün itemlerimiz satıldı arkadaşlar. Yani bir antika safir çektim otuz sekiz M'den. Arkadaş hemen kurdu gelince video programında kapalıymış. O yüzden gösteremedim. Bunu da otuz sekiz M aldım, bilginiz olsun. Akşam koyduğumuz itemler fasulye ve kolye gitti arkadaşlar. Tabii ki kaçtan gitti? Koyduğumuz fiyatlardan gitti, aynen öyle. Biraz şey düştük. Antika değil de efsanevi safir. Aynen efsanevi safiri düşürdük. O, o da yazarım ben ne kadara gittiğini, onu da görürsün.
Şöyle çılgın kasapla beş won'a şurayı anlaştık arkadaşlar toplamda. Buranın yaklaşık değeri beş yüz elli beş yüz altmış M en az aşağı. O yüzden burayı alıyorum. Hayırlı olsun diyelim kendisine de. Evet arkadaşlar, son olarak da pazarımızı kuralım dedim. Fazla bir şey bulamadım. Yine piyasa çöküşte. Hatta önce şu sandığı aldım. dört M'ye ucuz buldum. Ucuz geldi yani. Bakalım belki içinden ne diyeyim size iyi bir şey çıkar, katlarız. dört M belki on M belki on beş M bilet çıkarsa filan. Şöyle bismillah diyelim, başlayalım. Yabani pet çöp sayılır, atalım. Aslan kılıcı çöp, atsak da olur, sıkıntı yok. Hadi bakayım. dört M çöp oldu, olsun, sıkıntı yok. Şu aldığımız simyaları da satalım. Pazara atalım itemlerimizi. Şu art dört hız taşını arkadaş verdi. Niye derseniz won bozdurdum onun için yani. Won, won'a parayı won'a bozdurdum. on M falan gitmişti. Bunu attı bize. İtemleri vermedi sonradan. Piyasasını da bilmiyorum. dört buçuğa salladım öylesine. Şöyle bir tane antika bu var. iki won. altmış üç buçuk, altmış dörde koyalım hatta. Efsane bemiz var. Bu da iki won. Biraz pahalanmış bunlar. elli sekiz nokta dokuz desek rahat gider. Bir tane daha olması lazım ama hangisi bilmiyorum. Safir var. Bunun piyasasını tam bilmiyorum ama kırk bir buçuk etmesi lazım en az. Şimdi bir hesaplayalım şurayı. Çünkü beş won aldık. iki won, dört won, beş yüz on, beş yüz yirmi, beş yüz altmış, beş yüz elliye falan denk geliyor. En kötü beş yüz elliye satarız. Gitmezlerse düşürürüz. Sıkıntı yok o yüzden. Tamamımıza da tıklayalım. Bu pazarda bitince arkadaşlar her şeyi satınca videoyu burada sonlandıracağım büyük ihtimal. Videoyu kapatacağız dedik ama şöyle bir fırsat geçti elime. Bunları da değerlendireyim dedim. Almak lazım yani. Hazır elle geçmişliğe. Buraya sekiz won dedi arkadaş. Tahminimce bir dokuz won'u var buranın yani en az o da. İnşallah vardır yani. Cam da yok, bakamadım. Böyle hayırlı olsun diyelim. Şimdi pazar kuracağız. Artı bir de yeşimimiz var. Onun da pazar sallarken fiyatları gösteririm zaten. Pazarımızı tazeledim. Koyduğum fiyatları gösterelim hemen. bir won on beşe bunu koydum. Şurayı toplam sekiz won'a almıştık. Aynen öyle. Kaça koymuşuz bir bakalım öncelikle. yedi diyelim. sekiz oldu zaten. Şöyle sekiz kırk sekiz yetmiş diyelim. sekiz seksen, sekiz, sekiz doksan filan o civar ediyor. Yani doksan emlik bir karla koydum. Biraz piyasa altı gibi oldu. Yani öyle çok da değil. iki M bundan düştüm mesela. iki üç M bundan. Bunu zaten biraz düşük koydum. Bunu ucuz almıştık bayağı bir. Bunlar elimizde şu an. Bunlara tamam diyelim. Bu da son pazar kuruşumuz arkadaşlar. Videoyu burada kapatacağım. Birazdan da kapanışı yaparız. Son itemlerimizi de sattık kankalarım. Elimizde olan nakit para dokuz yüz elli beş M. Bu biraz fazla olabilir tabi ama bu videoda, yani bu bölümde simyalar biraz düştü. Ben de simya, çoğunlukla simya alıyorum yani. O yüzden biraz ucuza satmak zorunda kaldım. Yoksa rahatlıkla on won'u görmüştük. Neyse, sıkıntı yok diyelim. seksen won'a adım adım ilerleriz. Sıkıntı yok bizde. Ama bu piyasa bizi çok yoracak bu ara. Çünkü Altın Kral etkinliği var. Simyalar aşırı ucuz diyor. Adam tekrar Altın Kral açmak için elli M altmış M efsanevileri altına kuruyor. Yani sen de satamıyorsun ondan sonra. Böyle elinizde kalıyor. Simyaya hiç girmeyin bence bu ara. Çok ucuz olmadıkça. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Buraya kadar geldiysen bir abone ol ya da bir beğeni butonuna basarsan mutlu olurum kankam. Seviliyorsun. Katlamaya devam.